Beyin yıkama nasıl işler ve kimler etkilenir? Beyin yıkama, bir kişinin düşünce, duygu ve davranışlarını kontrol etmek için kullanılan bir süreçtir. Beyin yıkama, genellikle dini veya siyasi bir ideolojiyi yaymak için kullanılır. Beyin yıkama, aşağıdaki aşamaları içerir. Birinci kurbanın izolasyonu. Kurban, diğerlerinden izole edilir ve böylece dış dünya ile olan bağlantısı kesilir. Bu, kurbanın kendi düşünce ve duygularını sorgulamasını ve beyin yıkayıcıya daha bağımlı hale gelmesini sağlar. İkinci kurbanın güvenini kazanma. Beyin yıkayıcı, kurbanın güvenini kazanır ve ona arkadaşlık, destek ve sevgi gibi duygusal ihtiyaçlar sunar. Bu, kurbanın beyin yıkayıcıya bağlanmasını ve onun etkisine daha açık olmasını sağlar. Üçüncü kurbanın ait olma duygusu aşılanması. Beyin yıkayıcı, kurbana ait olma duygusu aşılar. Bu, kurbanın beyin yıkayıcıya bağlılığını ve onun öğretilerine uyma isteğini artırır. Dördüncü kurbanın şüphelerinin ortadan kaldırılması. Beyin yıkayıcı, kurbanın şüphelerini ortadan kaldırmak için onu sürekli olarak manipüle eder ve ikna eder. Bu, kurbanın beyin yıkayıcıya olan inancını güçlendirir. Beşinci kurbanın yeni inanç ve davranışların benimsenmesi. Beyin yıkayıcı, kurbana yeni inanç ve davranışlar benimsetir. Bu, kurbanın düşünce ve davranışlarını beyin yıkayıcıya göre şekillendirir. Beyin yıkama, her yaştan insanda görülebilen bir süreçtir. Ancak, özellikle aşağıdaki kişiler beyin yıkama için daha savunmasızdır. Kendi kendine güveni düşük olan kişiler, kendine güveni düşük olan kişiler, başkalarına daha kolay güvenirler ve onların etkisine daha açık olurlar. Sosyal desteği az olan kişiler, sosyal desteği az olan kişiler, yalnızlık ve izolasyon duyguları yaşayabilirler. Bu kişiler, beyin yıkayıcılardan gelen yardım ve desteği daha kolay kabul edebilirler. Travmatik bir deneyim yaşamış kişiler, travmatik bir deneyim yaşamış kişiler, güven duygusunu yitirebilir ve savunmasız hale gelebilirler. Bu kişiler, beyin yıkayıcılardan gelen koruma ve destek duygusuna ihtiyaç duyabilirler. Beyin yıkama, ciddi bir sorundur ve mağdurların hayatını olumsuz yönde etkileyebilir. Beyin yıkama mağdurlarına yardım etmek için çeşitli kaynaklar bulunmaktadır. Bu kaynaklar, mağdurların beyin yıkama sürecini anlamalarına, eski inanç ve davranışlarına geri dönmelerine ve beyin yıkayıcıdan kurtulmalarına yardımcı olabilir.